Baş ağrısı en yaygın ağrı biçimidir. Genellikle baş ağrısının temelinde beyinde bir sorun yatmamaktadır. Baş ağrısı aynı zamanda günlük yaşantımızı çok bozmakta, günlük yaşantımızdan çok şeyi alıp götürmektedir. Yaygın rastlanan baş ağrı biçimleri migren ve gerilim baş ağrısıdır. Daha az rastlanmakla birlikte küme baş ağrısı da yaşamı çok zorlamaktadır. Baş ağrılarında tedavi yaklaşımı olarak en sık kullanılan ilaçlardır. İlaçlar ağrı sıklığını azaltmakta ve şiddetini de azaltmaktadır. Problem ilaçlara rağmen ağrıda cevap alınamadığında veya her gün birkaç tane ağrı kesici alıp ilaca bağımlı hale gelindiğinde ortaya çıkmaktadır. Bu duruma gelen hastalar kendilerini çaresiz hissetmekteler, ne yapacaklarını bilememektedirler. Bu aşamadaki en doğru tedavi yaklaşımı nöral terapidir. Nöral terapinin diğer tedavi biçimlerinden farkı ağrının nedenine yönelik olmasıdır. Bu şekilde ağrının nedeni ortaya konulmakta, o onlar ağrının nedenleri ortadan kaldırıldığında da ilaca ihtiyaç kalmamaktadır. Günlük sürekli ağrı kesici kullanan hastalar bile artık ağrıyla baş edebilmekte, ağrısız bir yaşama kavuşmakta ve ilaç kullanmamaktadırlar.